Yok, yola devam diyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun değerli arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Mustafa Yel'e. Tabii bu Sayın Ahmet Kambur Bey bizimle birlikte, Sayın Başkanım. Yine ev sahibimiz ve sizleri yine hiçbir zaman yalnız bırakmayan bölgemizde sizlerle birlikte olan kıymetli milletvekilimiz Sayın Harun Karaca bizlerle birlikte. Sayın Vekilim, hoş geldiniz diyoruz. Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Dünya Belediyeler Birliği Başkanı, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve gelişen, kalkınan İstanbul'un mimarı İstanbul Belediye Başkanımız Kadir Topbaş.
Edirne'yi de gördüm, Kırklareli'yi de. Biliyorum geçmişinde. Hak etmiyor bu şehirler. Çok daha farklı noktada olması lazım.
Büyük başkan.
Değerli kardeşlerim, yerel yönetimler halkın refahı için ve geleceği için çalışırlar. Yerel yönetimlerin başarısı ülkeleri geliştirir ve geleceğe taşır. Dünya yerel yönetimlerden kalkındı, gelişti. Ve Türkiye'de de artık yerel yönetimler etkin hale geldi. Hatta siyaseti belirler hale geldiği için bu yerel seçimlerde yerel seçim atmosferini bozmak adına bir takım manipülasyonlar yapılıyor. Yerel yönetim seçimlerinin daha kendi içerisinde insanların siyasi mülazaları, siyasi düşünceleri, parti taraftarlıklarını bir tarafa bırakarak kimden hizmet alırım, kim iş yapar, kim sözünün eridir, kim adam gibi durur, bunu görerek karar verir yerel yönetimler hakkında halkımız. Ama halkımızı kendine bırakacak ortam bırakmadılar. Birçok manipülasyonlar, toz duman içerisinde bir seçime giriyoruz. Değerli kardeşlerim, Türkiye'de yakaladığı bir istikrar var. Türkiye'nin başarısı dünyada konuşuluyor. Birleşmiş Milletler'de konuşma yapmış birisiyim. Dünya Belediye Başkanlığı sebebiyle bütün kıtaları gezdim. Belediye başkanlarıyla görüşüyorum. 2 gün önce Londra'nın Lord Mayor Başkanı bayan beni ziyarete geldi. Onunla da görüşüyoruz. İstanbul'u nasıl takip ettiklerini, finans kenti olma konusundaki İstanbul'un çalışmalarına kendilerine katkı sunmak ve katılmak istediklerini söylüyorlar. Meydan yok ki diyor. Ya nasıl iştir bir şehrin meydanı olmayacak, toplantı alanı olmayacak, park bahçeleri doğru yeterli olmayacak. Değerli kardeşlerim, gelirken yolda gördüm çöp yığınları.
Vahşi depolama diyorlar, depolama da değil. Kaderine terk edilen bir kent olmaz, bir ilçe olmaz. Değerli kardeşlerim, artık dünya çöpten elektrik elde ediyor. İstanbul şu anda 200 bin insanı günlük elektriğini elde ediyor çöpten. Nasıl iştir? O bir değer esasında atıyorlar bir tarafa. Zemin suyu bizim bir hayat kaynağı olarak gördüğümüz doğanın önemli suyu bu çöp sızıntı sularından dolayı kirleniyor. 500 yıl geçse temizlenmez. Kimin hakkı böyle bu şekilde bu gelecek kuşakların kaderiyle oynamak? Nasıl iştir bu? Değerli kardeşlerim, yani bu bakınız çevreciler çıkıp konuşurlarken ilk önce gerçek anlamda çevreci olan, vahşi depolama yapan birçok yönetimle, yerel yönetimle mücadele etmesi lazım. Önce bunu aykırması gerekir. Doğaya pislikleri atacaksın, her türlü zehri dökeceksin, atıkları orada bırakacaksın, içinde her türlü madde var. Sızıntılar doğayı kirletecek, yanacak, patlayacak, insan öldürecek. Çevreci olarak bir şey söylemeyeceksin. Başka şeyler gelince önüne çevrecilikten kimseye hisse pay bırakmayacaksın. Olur mu böyle bir şey? Önce şu çöpün bir kere gelsinler, İstanbul'da 15 bin ton günde çöp toplanıyor. Avusturya ülkesinin bir günlük çöpü kadar, ülke çöpü kadar. İstanbul New York'tan daha temiz. Ve evlatlarımızın yarınlarını kirletmeye kimsenin hakkı yok. Değerli kardeşlerim, şehirler kurulurken planlı bir düzenleme yapılsa meydanlarda olur, sosyal tesislerde olur, eğitim alanları da olur, park bahçelerde olur ama plansız olursa bir söz var. Gideceğiniz yeri bilmiyorsanız vardığınız yerin önemi yoktur. Nereye giderseniz gidin denir. Yani rotasız bir gemi gidiyor. Akıntıya kapılmış olmaz. Biz 1000 yıllık bir geçmişi olan bu topraklarda medeniyetler kurmuş bir milletiz. İlk defa Tekirdağ'ın büyükşehir olduğu için Büyükşehir Belediye Başkanı olacak inşallah. Bu ne demektir? Ta köylere kadar hizmet vermek zorunda. Köylere kadar. Köyün çöpünü toplayacak. Altyapısını, yolunu yapacak. Arıtma tesisleri köylerde kuracak. Ve 10 yıl süreyle bütçesinin en az %10'unu kadar yatırım bütçesinin payını köylere, beldelere, ilçelere yatırım yapacak. Kanun böyle. Yani köyler artık hizmet görecek.
Sıcak asfaltla tanışacak. Köy meydanları olacak. Biz şimdi İstanbul'da köylerde fırın yaptık, çeşmeler getirdik, sıcak asfalt meydanlar. Şimdi köylerde düğün salonları yapmak üzere bir çalışmaya başlattık. 172 köyümüz var bizim. Hatırlatıyorlar. Evet, Somali'nin su tedarikini ve çöp toplama işini de yapıyoruz. Not verdiler. Etiyopya, Habeşistan, orada da su işini 42 tane 1 milyon 200 bin insanın %80'i su alacağı kuyuları biz açtık. Yapıyoruz. Her tarafa gücümüz yetiyor hamdolsun. Çünkü Cihan Devleti Osmanlı'nın torunlarıyız. Biz dünyaya medeniyet götürürüz. Diğerleri gibi sömürmeye gitmeyiz. Nerede bir zulüm ve eksiklik varsa orada gelir. Gerekirse tavrımızı da koyarız. Bizim anlayışımız böyledir. Bizim inancımız bunu gerektirir. Bir yerde bir eksiklik ve zulüm varsa diplomatik nezaketi bir tarafa bırakıp orada tavır da koyarız. Çünkü biz yaratılanı yaradandan ötürü severiz. Bu yakışmaz. Bu doğru değil. Bu güzel şeyler değil. Bir saygı göstermek gerekir. Hangi siyasi partisi olursa olsun bir yerde bir konuşma yapıyorsa, değerli partililerim, ben sizlere bir abiniz, büyüğünüz olarak söylüyorum. Lütfen onlara saygısızlık yapmayalım, yapmayız zaten. Anlatsınlar gitsinler. Ama bu olay hoş değil tabii ki. Evet, ben her birinize teşekkür ediyorum. Biz herkesin demokratik yarışına saygı duyarız. Sonuç milli irade sandıkta 30 Mart gecesi belli olacak. Birilerinin yüzünü şimdiden hissediyorum. Hangi renkten renge gireceklerini inşallah. Sağ olun, var olun. Hepinize saygı ve hürmetlerimize teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız
Ve milleti için gece gündüz demeden koşan ve bu ülkeyi Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize vasiyet olarak bıraktığı Türk milletine muasır medeniyet seviyesinin üzerindeki yer yakışır cümlesinin peşinde koşan ve bu anlamda milletle beraber Milletle beraber koşan ve milletin lideri Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte siyaset yapan bir anlayışın mensuplarıyız. Değerli dostlar, değerli hemşerilerim, bakınız 2001 tarihinden bu yana hep milletle beraber yürüdük. Kurulduğumuz günden itibaren iki temel cümle söyledik. Bunlardan bir tanesi, bu ülkede artık millet ne derse o olacak dedik, onu yaptık. Bazı yerlere de şu mesajı verdik. Ey karanlık güç odakları, ey tezgah kurucular, ey iftiracılar, Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedik. Onun için 2001'den bu yana Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Millet ne derse o oluyor. En iyisini, en güzelini biz yapıyoruz, biz yapacağız. Onların yarınlarını da, onların geleceğini de, onların da bu ülkenin vatandaşı olmaktan, ay yıldızlı bayrağımızın altında özgürlüklerini yaşamasından, dünya milletleri arasında dik durma bizim sayemizde onlara da nasip olacak. Bizim o anlamda da sorumluluğumuz var. Nasıl sağlık alanında onun genel müdür olduğu dönemde bu millet ilaç bulabiliyor muydu? Doktor bulabiliyor muydu? Ameliyathane bulabiliyor muydu? Çorlu Devlet Hastanesi'ni onlar iktidar olsaydı bu kadar çağdaş ve modern bir hastane Çorlu'ya yapabilirler miydi? Hazır mıyız? İnşallah Çorlu'da Özlem Yemişçi kardeşimle. Tabii Tekirdağ artık büyükşehir. Ben büyükşehirin ne olduğunu İstanbul'dan bilirim. Her köyüne artık büyükşehirin eli dokunuyor. Ve inşallah Mustafa Yel kardeşim zaten İl Özel İdaresi Genel Sekreteri olarak bütün köyleri biliyor. Bütün köylerin sorunlarını biliyor. Projeleri de hazır ve inşallah Tekirdağ Mustafa Yel diyor. Tabii o zaman bu kardeşimize ve Kadir Topbaş Bey'e bir farklı sorumluluk düşüyor. Özlem Hanım'ın elinden de tutacak, Selahattin Binsol'un elinden de tutacak, Edirne'de Ahmet Günşen hocamızın da elinde tutacak. Haydi Ankara, Ankara Trakya'ya. İstanbul, İstanbul Trakya'ya. İstanbul'la beraber Trakya'da büyüyecek.
Yeter ki şu 9 günde gece gündüz demeden çalışalım. Hiç kimseyi dışlamadan, hiç kimseyi incitmeden, hiç kimseyi hakir görmeden tüm Çorlulular bizim kardeşlerimiz. Tüm Çorlululara hizmet etmek bizim borcumuz.
Doktor Mehmet Müezzinoğlu, Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Kadir Topbaş. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Mustafa Yel ve Çorlu Belediye Başkan adayımız.